Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerdeyim videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirleriniz bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oldu sözcüğünde gönderinizin harika fotoğraflarını size için mi gönderdim? Umarım hayranları memnun kalır. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı gündemine büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizlere koskocaman öpüyorum.